Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Deer Simulator adında bir oyun oynuyoruz. Şöyle. Bu arkadaşın kafası bayağı bir gidiyor gibi. Hop. Gel gel. Gel. Hadi şunu biraz yüzdürelim falan. Her neyse tamam. Hadi biz start başlatalım, hadi bakalım. Merak ettim yani ilk girişte öyle bir şey var ki. Oy yo. Wow. Ne oluyor lan? Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Aa keşke efekt koyabiliyor olsaydım ya. Yok boşver. Lan dur, sakin sakin sakin. Araba süren geyik geyik. <laughs> Oy çok iyi çok iyi. Oy oy. Ee boşver çık. Aku ku lan lan kalk. Oh. Nasıl bir zıplayış lan o? Senin ko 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 koş koş. Wow, sen kimsin lan? Gel lan buraya, sen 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 kim? Sen kim? Sen kim köpek lan? İn lan arabadan, in lan. Dur dur. La, lan bir çarpma. Ya, sen kimsin oğlum sen? O ne lan? Oy. Geyik gücü. Gel buraya, geyin gazabı. Geyik gazabı. Çekil lan önümden, çekil. Uçak da var. Bekle lan. Bekle lan, yakalayacağım seni. Geyin gazabı geliyor. Geyik. Kır lan, kır kır kır. Vur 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 vur. Hadi alırız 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 biz bunu. Kır lan bu kapıyı kır. Buranın yukarının üstüne çıkacağız. Kır kır kır. Acaba tüm binaya mı vuruyoruz lan şu an? Düşünsenize tüm binayı yok ediyoruz falan. Neyse dur. Normal bir geyik olma zaman. Oy. Ne oluyor lan? Oy. Dur bir saniye ya. Kafayla istediğim yere gidebiliyor muyum ben şimdi? <laughs> Sevdim, güzel. Depolamana tükürürüm lan sen. Lan geyiz biz. Uçan geyik. Uçan geyik. Çok iyi. Yok çıkamıyoruz. Dur. Ya şu şeyin oraya da çıkabiliyorsam. Oy! Dövüşçü geyik. Neredesin sen? Çıkın lan karşıma. Ya şu uçanla gidebiliyor muyuz ya? Ya şuna bir şey atabiliyorsam bak şu an çok mutlu olurum. Neyse dönüş. Çapar bu artık. Yine çapar. Çapar. Koş. Koş. Lan ayı var ayı. Ne yapıyorsun lan sen? Ayısın oğlum sen. Çok büyüksün hep. Ben insanı dönüşen bir ge- Dur. Evet ayı. Hop. Hop hop. Neyse dur. Böyle başaramayız biz bu işi. Uç. Sanki Spider-Man oynuyorum. Hop. Lan hayır dur lan dur lan dur düşme. Düşme. Dur hayır. Hop. Anan anan. <laughs> Uçan geyik. Uçan geyik. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Sevdik sevdik, güzel güzel. <laughs> Dur şu yukarıda bir zebra falan öyle bir şey var. Hop. Lan hayır. Uçan geyik yapma bunu. Çok iyi lan. <laughs> O o o oy sakin sakin. Sen sen dev zebraymışsın öyle dediler bana. Dur lan binebiliyor muyuz biz? Bin. Oy! Uçan geyik zebrayla geliyor lan. Ya açılın. Kaçın çekilin lan yolumdan. Hepinizi ezerim. Dur şu ineği daha çok sevdim. Dur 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 dur. Şu uçuruyor falan lan ne oluyor? Dur. Dur. Bekle sen. He. Eee boş ver. Sen dur. Ee, tek sıra yapacağım. He. Ha ben hala anlayamadım. Quick çık. Boş ver. <clears throat> Neyse, e, nerede benim? Zebrem gitmiş. <clears throat> Uçan geyik gücü. Uçan geyik. Uçan geyik artık havada da uçabiliyor arkadaşlar. Havada uçuyoruz lan. Siz kimsiniz lan? Kaç, kaç tane havada uçan geyik gördünüz? Aslan çoparım ben. Dönüş yık, yık parçala yok et etrafı. Zıpla. Çok iyi lan. <laughs> Ben sevdim bu arada bu oyunu. Ben bunu çekerim. Çok iyi. Mükemmel. Aa dur. Dur dur dur. Merhaba abi, ben küçük bir geyim de. Ne yapıyor? Ne oluyor lan? Dur tamam sakin sakin. Tamam bırakın beni. Bırakın. Oh tamam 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 güzel. Merhaba mı dedik lan biz ona? Sen dediklerine göre sen geyik yasalara uymamışsın. Lan gel buraya. Ya şu geyik de şunları kontrol etmek çok. Lan bir gel şuraya. Sen kaçın, sen kaçındın. Uyuu, götüne girdi kafam. <laughs> Yok hayır bu eğlenceli değil yok. Voo yürüyün çekilin lan öyle. Dur lan orada. O ne lan? Tramvay gördüm tramvay. Tramvay beni de götür. Bekle lan. Ana tramvay benden güçlü çıktı. Sen, sen tramvay mısın lan? Dur, bir, tra Oo tramvaya bindik çok iyi. <laughs> Ne oluyor lan? Oo evleri falan vuruyoruz da e, tramvay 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 mükemmel gidiyor. <laughs> Evleri yık boş ver, ev yık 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 ev yık yık parçala. Lan git şu tarafa. <laughs> Nasıl bir saçmalık bu ya? Oy. Mükemmel bir şey. <laughs> Lan sen süper geyik. Süper geyik. Sen okula da bitirmişsin. Ama bana da aldın sen. Sen çocukları da zaten istemedikleri halde okula götürüyorsun değil mi lan sen? Ha?
Gel lan sen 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 sen, sen, sen kim köpek lan? Sen kimsin lan çocukları okula götürüyorsun lan? Muhahaha. Dur, normal, ben normal bir geyim. Ee, giremiyoruz anlaşılan oraya. Süper geyik gücü. Yok hayır, süper geyik de girer. Almadı. Süper geyik nasıl giremiyor ya? Siz kimsiniz lan, süper geyiği almıyorsunuz lan içeri? Kimsiniz lan siz? <laughs> Çok iyi. Süper geyik vuruşu. Yok hayır, süper geyik vuruşu işe yaramıyor. Neyse, yapacak daha iyi bir şeyler vardır herhalde. Bu ne lan? Ne bu, bir yer açıldı gibi. Yok, saldıramıyor. Üzücü. Her neyse. Merhaba ablacım. Ee, birinden baktın ya. Ee, valla ben buradaki en kaslı geyim yani. İstersen e, sana götüreyim yani. Bak aynen şöyle mükemmel güçlerim var bak. Biceps sağlam bak. E, sıkayım mı? İster misin bak. Şöyle bak, çok güzel bak. Bak böyle üstüme de binersin falan bak. Abla götür beni. <laughs> Evine götür beni ne olur. <laughs> Çok yalnızım. Abla götürmüyor bizi. Bir şey de yapamıyoruz gibi. Yok, etkileşime de geçirmiyor. Sen sen benimle hiçbir şey yapmazsın ha. Lan bırak evi, yürü. K- kadını ezeceğiz. Kadın yok olmuş. Kadın nereye gitti lan? Lan kaçıyor, yakala. Süper Geyik araba kullanamıyor. Çık bundan. Pardon, tramvay kullanamıyor. Süper Geyik o. Bak ablacım bak se- seni seni villalarda yaşatırım. Sen şey yapma o kısmı. Tamam bak sen şey yap. Bak sen artık benim ablamsın, o yüzden şöyle geyik boynu sakma. Oh bak aynen böyle gel şöyle bir oynayalım ya. Gel bir oynayak ya. Nasıl bir danstır bu ya? <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü, rahat bırak. Böyle dans ettiğini bilmiyordum ben, çok kötü dans ediyor. Kabul edemem, ben iyi dans edenleri seviyorum. Acaba uçağı tutabiliyor muyuz? Merhaba ablacığım, sen e, benim... Arkadaşlar e, tamam okey, e, biz bunu aldık. E, şöyle biz bir eve geçelim. Sonra ben bir videoyu kapatayım yani, şimdi siz görmeyin o kısımları. Geliyor mu benim? Hayır, yalnız bıraktı beni. Heh, tamam burada burada tamam tamam, yok yalnız bırakma falan yok. Tamam burası benim benim evim lan burası. Açın lan kapıyı. Açın kapıyı. Sevgilim bir saniye sen bekle, ben bir şurayı al, giyecek geliyorum bir saniye. There's a thirst level. Bir saniye, şu yanında bir tane bar da oluyor. Yürü dur. Sinir level'ı gibi bir şey sanırım bu. Dur. Dur bir saniye, şunu bir dolduralım, dur merak ettim. Durun biraz bir etrafı yumruklayayım. Bir, bir iş bakmam lazım şu an. Ne oluyor, ne işe yarıyor bu falan bir bakmam lazım şu an. Hadi lan, biraz önce bir evde o kadar iki şey falan doldun. Şimdi de dolman lazım. He, yok etmek lazım, dur. Dur geldim geldim dur. Şunu da yok et. Bu biraz uzun sürecek de boş verin. Şu E'den çıkacağız da tam olarak ne işe yarıyor şu anda bu, ben onu merak ediyorum şu an. Ya hayır, ben bir ev istiyorum yani, güzel. E, kendime karımı da buldum, ne güzel. Gezecektim ben. Ev verin lan bana. Ev verin, geyiklerin evi olamaz mı? Yıkalım bir şurayı da bakalım ne olacak, merak ettim cidden bu E'den sonra ne olacak. Vur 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 vur. Geriye doğru itiyorum lan bunu. Neden öyle bir hissiyat verdi ne?
E yani. Ha, burası açıldı. Orada ne lan? Oo, partiler koyun. Sheep. <laughs> Evet tamam. Ee, neyse ee, ben birkaç e, birine baş. Bakayım bunlar kim? Neydi ki oğlum bunlar, ne yapıyor biliyordu ki? Hop. Ben, ben bunları o şeye falan mı götüreceğim anlamadım ki. Ne oluyor lan? <laughs> O koyunlar ne öyle? Kaç! Kaç! Hala peşimdeler, kaç! Kaç! <laughs> Ana lan ne oluyor orada? O koyunlar ne öyle? Ben olayı anlamadım açıkçası. He? Değil mi? Neyse ben e, bir şunlardan bir tane alayım da şeye götüreyim. Oraya bir götüreyim, merak ettim ne oluyor acaba? Ben ne olduğunu ben hala çözemedim tam olarak şu an. Oğlum sizden çıkmadı mı lan bu? Düşünce bu kadar da iyi değilmiş ya. Ben daha iyilerini de bulurum, boş ver. Bana, bana kızım yok kardeşim. Uçamadık. Kötü oldu bu. Dur. Şuradaki binaya gitme konusunda okeyim ben şu an. Ya ya o kadar zıplatmıyordur. Dur son bir şeye bakmak istiyorum. Bu ne lan? Oy samuray gücü. Samuray geyik. Bekle lan ayı, geliyorum lan oraya. Bekle lan beni. Yok e, o kadar çıkamıyoruz anlaşılan. Dur şu binaya çık. Hop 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 hop. Lan çık. Hala çıkamıyoruz, bu ne ya? Buraya ben çıkamayacak mıyım? Çok çarpıyoruz. <laughs> Hasar görmeleri lazım normalde. Neyse hiçbir şey olmuyor en azından. Dur bir saniye, bırak şunu ya. Durun benim bir şu ayı arkadaşın. Bak düzgünce hop. Uçan geyik. Uçan geyik. Ayı diye ayı yokmuş herhalde burada. Bu ne lan? Uçuyoruz gibi. Bir şuraya çıkabilirsem. Zebra vardı burada bir tane. Bir düzgünce çıkabilir miyim? Ne olur ya. He? Lan. Sana biniliyorum lan. Lan ne oluyor? Kurtarın beni bakalım. Hop tamam. Zebra zeb zebra gel şuradan, gel lan şuraya. Ya hani nasıl bir hayat bu ya? Bir geyiğin hayatı bu kadar zor olmamalı ya. Nasıl bir geyiğim lan ben? Düşünce dövüşçü kaç tane geyik varsa.
Lan <laughs> bir kafa atamadık. He tamam şöyle şunları. He tamam gidiyor. Güzel. Hop. Dur dur sakin sakin. Şuş şuş şuş. Sakin sakin ol geyik. Sakin. Hop tamam. Şimdi ben sana binebiliyordum değil mi? Şu ineğe binemiyoruz anlaşılan. Lan hayır. <laughs> Abi her neyse yürü. Bunun herkesi yeneceğiz lan. Süper geyik, süper geyik ve onun ee, süper zebrası. Süper zebra gücü. Her şey yok et zebram benim. Aslan zebram. Zıpla zebra. Oy dur sen nasıl saldırıyor? Oo güzel sevdim. Dur saldır bir tane şöyle. Bir daha saldır. Bir kez mi saldırıyorsun? İlla tekrar tekrar mı basacağım? Oo güzel güzel sevdik. Yürü zebram benim. Yürü. Boş zıpla. Zıpla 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 götür lan bizi. Şu bina şu binayı yıkabiliyorduk sanırım. Ben mi şurayı yıkmak istiyorum? Çekilin lan yolumdan. Dur lan ze zebra bin zebra çok fazla fena vuruyor. Ben burayı yıkarım valla hiç. Acıyamam şu an. Ne kadar olmuş? yirmi bir dakika olmuş her neyse. Hadi. Direkt bina mı yıkılıyor? Ben onu merak ediyorum şu an sadece. Geyik gücü. Bu ne lan, sadece bu muydu? Lan ne şaka yapıyorum de hayır. Aa dur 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 lan. Oy. Ya hayır bundan çalıştıramıyoruz onu. İlla böyle olacağız. Yık lan. <laughs> Harbi elli elli vuruyor lan çok iyi. Uyuu. Çıkabilir miyim lütfen? Heh. Güzel. Ayı. Ayı değil. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Ah, mükemmel. Aa, ben de videoyu bitirmek için bir yer bekliyordum. Çok iyi. <laughs> Ayı değilmiş, koalaymış. Lazer gözlü koala. Aşırı iyi bu arada. Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. <laughs> Çok iyi oyun. Ee, ben bunu <laughs> her türlü oynarım. O koca koalayı yeneceğim. <laughs> Bir gün. Ama çok iyi. Ah, mükemmel. Bu kadar iyi olacağı hiç aklıma gelmezdi. <laughs> Aşırı iyi. <laughs> Çok iyi. Ah, sakin. <laughs> Mükemmel oyun bu arada. Bunu kesinlikle <laughs> oynayın. De, neden <laughs> en üst sıralarda olduğu normalmiş. <laughs> Çok iyi oyun. Mükemmel, tamam. Ee, neyse bugünlük geyik olarak <laughs> işte işimiz bu kadardı. <laughs> Yarın bir bakacağım bir. Eğer güzel bir izlenmesi falan olursa bunun. Ömrümde değil, her türlü ben o koalayı öldürmek için video çekeceğim. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu bence kesinlikle beğenmişsinizdir. Devamı her türlü gelecek, merak etmeyin. Ama mükemmel oyun, ben size deneyin.